Ve podyumumuza Rumeyya davet ediyoruz.
Rümeysa.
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 Rumeyya. <laughs> Değiştirdim adını iki dakika.
Olsun. Olsun İvan Hanımcığım.
Pardon canım, Rümeysa.
Olsun.
Nerede gidiyorsun?
Anladım ben.
Hangi defile?
Ben bugün benim üniversitemin yıl sonu defilesi var. Moda bölümünün. Ben de onu izlemeye gidiyorum.
Öğrenciler defile yapar, değil mi?
Evet evet hani okullarda, vakıf üniversitelerinde olur ya.
Biliyorum, ben de gittim çoğu defilede kendim bulundum.
Ha ben onu izlemeye gidiyorum.
Jüride oldum.
Hı hı.
Ee, şimdi o defile izliyorsun ve böyle geldin.
Hı hı.
Kocaman çanta neden?
Bunu ben de çok <laughs> düşündüm alırken.
Defile giderken bu kadar büyük çanta niye aldın?
Kedisini de almış. İçinde kedisi var. Delikler var mı?
Keşke olsa da koysam.
Hava alıyor mu kedi?
Ya kapalı hiç hava, koyma kedi içinde.
Yok.
Benim kedi, benim kedinin çantası kadar var yani. Olur.
Ama pencere yok.
Evet. Ya çanta konusunda çok zorlanıyorum.
Pencere.
Nasıl?
Çanta konusunda çok zorlanıyorum.
Zorlanıyor musun?
Evet, çanta konusunda.
E, valizde gelse de keşke yani şeyde bu ne?
Ya ama daha uyumlu bir çanta yoktu. Olmadığı için en uyumlusunu alayım dedim.
Canım e, o zaman alma.
Çok uyumlu. Sensiz.
Bence de puan da kırsak bence daha iyi. O çanta hakikaten çok yanlış.
Koyayım mı böyle? Bakmayın.
Bırak onu yerinde.
Ah koydum.
Renkler soluk gösterdi seni.
Hı hı.
Ee, üstündeki ceket, basını, belini kare gibi görünüyorsun şu anda. Daha senin basını ve belini e, ince gösterebilecek bir ceket kullanmalısın. İçinde bir şey var mı? Ceketin içinde bir şey var mı?
Efendim? Hayır hayır yok.
Ceketin bluz gibi kullandın.
Hı hı.
Pantolonun parçaları boyu da yanlış yerde.
Hı hı.
Böyle bir şey yapmak istiyorsan zaten var artık kullanıyor yani kısa paça e, geniş boyu. O zaman daha kısa olması lazım. Ya da tamamen uzun olacak.
Uzun olması lazım.
Ayakkabını da sevmedim. Lastik ayakkabı.
Hı hı.
Ee, üzerindeki kıyafetin hakikaten çok yanlış bir kombin. Ne de vücuduna uygun, ne de yerine uygun, ne de e, senin tenine, gözünün, şeyinin, saçlarına uygun. Keşke böyle gelmeseydin. Rümeysam.
Teşekkür ederim İvan Hanım. Olsun.
İyi geliyordun dedim ne zaman patlayacak bizim Rümeysa?
Bugün ya bugün
Bugün patladın. Çocuk. Ne bu hayatım? Yani bence defile değil başka bir yere gidiyor olabilirsin.
bugün benim için skandal bir gündü zaten. Yani Gülşahane.
Mesela başka bir yerlerde arkadaşlarla yürüyorsun okulun içinde falan, sağa sola gidiyorsun, derse gireceksin falan.
Hı hı.
Ona bile girmeyebilirsin.
Bir cevap verebilir miyim arkadaşlar? Çok kısa özür dileyerek. Şu an konuşuyorlar ya, ben en azından bir şeyler söylüyorlar, duyuyorum.
Ne konuşuyorlar şu an?
En azından kombinim kötüyken bile arkada moralim bozuk. Evet bugün kötüyüm, kombinime güvenmiyorum diyebiliyorum. Yani bence siz de bunu yapın.
Hı.
Sadece bunu söylemek istedim.
Ya bizim senden iyi olduğumuz kesin yani de.
Tamam.
Yani bana bakıyorsan.
Ben sadece bunu söylemek istedim.
Hemen gardınız düşmesin. Hemen gardınız düşmesin.
Bana bakıyorsun da bana niye
Yok
Herkes her gün
bakıyorsun?
sana bakmadım.
muhteşem gelmeyebilir. Ben de bazı yani şeyi kendime göre giymiyorum.
Evet evet. Hı hı.
Yani şeyde oluyor, kafam dağılıyor.
Hı hı.
Hepimiz insanız sonuçta arkadaşlar.
Tam olarak da bu noktada Rümeysa hani her gün beni arkada demoralize edip sen zaten tarzsızsın, sen zaten giyinemedin üç gündür iki haneli puan alamadın onu özle demişti.
İşte bugün
Ama her halükarda öyle diyordu, sürekli diyordu. Tamam bugün demek ki birazcık kafama dank etmiş, giymişim gelmişim.
ne dedim?
Herkes her gün iyi olamaz.
Ama ben ne dedim? Ama bakın, ama şu an sen yanlış konuşuyorsun. Ben bugün arkada dedim ki bak bugün çok güzel olmuşsun mesela.
Allah'ım. Evet dedi.
Dedim. Doğruya doğru, kötüysen kötü.
Güzel.
Ben bugün kendime de dedim. Diyorum yani.
Kendinden mutlu değilsin yani sen de kombininden.
Değilim, değilim.
Tamam, sen mutlu değilsen ben de mutlu değilim.
Farkında.
İnşallah yarın mutlu oluruz kombinlerimizden.
İnşallah.
Buyurun.
Ne söyleyeyim, sen kendini eleştirdin.
Ya evet biliyorum.
Kendi puanını bile şimdiden benim yerime vereceğini biliyorsun.
Biliyorum.
Bir de fiyatları da alır mısın Uğurkan'cığım?
Fiyatları aman o ayakkabılarla kızım.
Tamam hemen vereyim. Ayakkabılarım iki yüz elli T L'ydi hediye. Pantolonum ve trençim toplam üç yüz elli T L'ydi. üç yüz T L'ye aldım. Çantam iki yüz otuz T L'ydi. Alayım elime. Çantam iki yüz otuz T L'ydi hediye. Ee, küpelerim de on T L.
Sen kendi anlatacak hiçbir şeyim yok.
Abi, biliyorum.
Arkadaşlarım da konuştular zaten Rümeysa. Ne yaptın bugün ya böyle?
Biliyorum.
Evet Rümeysa, All Star'a yakışır bir rüküşlüktesin. Daha iyisi olana kadar en iyi rüküş sensin. Bir.
<laughs> Yarın konuşursunuz.
İki.
Ne bekliyordun?
Sen de yarın daha iyi gel.
Bir.
Evet.
İki.
Bugün de bir vermeyeyim diyordum artık ama yapacak bir şey yok. Rümeysa seni yerine alıyoruz.
Of.
Alkışlarla bir beni podyuma davet ediyoruz.